Dur dur dur. Abi ses atacak. Buldum.
Ne be?
Bırak bırak bin bin. Bin hadi bin. Bin yargı bin. Bak bomba atıyor. Bak bomba atıyor. Bombalı abicim ya, ne var ne yok. Burada burada arkandan geldi.
Oğlum canı yok içeride.
Lan ghost çocuğu. Oğlum önce zıplayıp niye adama sıkıyorsunuz lan he? Adamlık mı lan sizinki? Lan zıplıyorsun niye oradan bomba çekiyorsun yavşak? Adam gibi oynayın lan. Velet.